Arkadaşlar Afyon İhsaniye'den selamlar olsun. Bugün şöyle başlayalım dedik. Arkadaşlar bu bidonları soran arkadaşlarım var. Ben şu şekilde folluk yapmaya çalıştım. O şekilde keseceğim arkadaşlar. Şu otları da onun içine koyacağım. Yeni yaptığım kümesin içine koyacağım arkadaşlar. Kümesi bu şekilde yaptım arkadaşlar. Eski muşamba ve brandadan. İzocamını falan koydum. Ama malzemem yetmedi. Bunun üstüne bir tane sağlam branda alacağım arkadaşlar. Bu biraz yırtık olduğu için su geçirmemesi için onu örteceğim ilerleyen zamanlarda. Hayvanlarım 139 tane kaldı saydım arkadaşlar bugün sabah. Bunları elden çıkarabilirsem çıkaracağım. Yarka getireceğim arkadaşlar. 400-450 tane. Kümesimiz içi de bu şekilde. Burası kapı camı. Arka tarafta normal cam arkadaşlar. Tavuklarımız arkadaşlar bu şekilde. Yem ne verdin diye soranlar oluyor yine arada. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bende yalan dolan yok. Hem buğday hem yumurta yemi. Karışık arkadaşlar. Benim tavuklarım sabahtan akşama kadar dışarıdalar. Şurada sultan rahibelerimiz arkadaşlar. Serama yarkalarımız. Öbür tarafta anaç yarkalarımız. Şöyle bir yumurta var mı diye bakayım. Varsa göstereyim. Demin bir tanesini arkadaşlar yumurtlarken gördüm ama telefon elimde değil de çekemedim. Çekebilseydim size göstermek için iyi olacaktı. Ama olmadı. İnşallah ilerleyen zamanlarda görebilirim. Görürsem de zaten özellikle çekeceğim arkadaşlar. Sizler de Cenab-ı Allah'ın verdiği nimetleri görün diye. Hatta şu şekilde biraz bekleyelim. Şöyle arkadaşlar. Yumurtlayacak dedim de vazgeçti. Kameraya çektiğimizi görüşün. Şunlara bakalım arkadaşlar. Altlarında varsa yumurtasını alalım. Bir de şurada yatan var. Bakalım. Heh. Bunlar da yumurta. Arkadaşlar ben sabah erkenden kalktım yine. Bir o işe bir o işe gidiyorum ben. Tek başıma yaşadığım için. Belki <laughs> saçmalık diyebilirsiniz. Bir mutfağımı temizliyorum. Bir şeyimi yapıyorum. Kümesi yapmaya çalışıyorum kafamı estiğince. Yanlış anlamayın. Şu şekilde işte pencereye yaptım. Soğuğu kesmesi için arkadaşlar. Bunu kapıya takacağım. Bir tane de arkaya yapacağım arkadaşlar. Sabahki yumurtalarımız şunlar da. Şimdi biraz daha topladım geldim bakalım. Kaç tane oldu. Şöyle bir görün. Arkadaşlar saat 10'a geldi. Daha bir koli olmadı.
Bugün veya yarın artık bir iki gün daha dişimi sıkacağım. Normalde ben 21'i bugün hesaplamıştım. Yarın 21'i hesaplamam gerekiyor eğer yanlış değilse. Bir iki gün daha duracağım bakalım. Civcivlerimi çıkarabileceğim mi? Onu göreceğiz. Bu mutfağım böyle biraz karışık arkadaşlar. <laughs> Mutfağımın duvarlarını temizledim. Ocağımız çok batıktı. Ocağımı temizliyordum arkadaşlar. Ben bir bunu yapıyorum, bir ona geçiyorum arkadaşlar. Yani kendi işim kendim yaptığım için kafam nasıl hükmederse arkadaşlar. Yani tek başıma yaşadığım için kendi hijyenime kendim dikkat etmeye çalışıyorum. Şimdi içerisi falan süpürecek. Şuraları bir toparlayayım. İçeriği falan bir süpüreyim. Temizleyeyim. Ondan sonra videoyu paylaşmaya zaten geçerim. YouTube'dan, TikTok'tan arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın lütfen. Allah'a emanet, hoşça kalın diyorum.